Evet, Analig 3. bölüme hoş geldiniz. En son ne mi olmuştu? İki tane rezil maç oynadık, kaybettik. Bir tane hatırlamıyorum neyse. Kötü sonuçlar alıyoruz, şu an 16.'yız. Bakalım bu bölüm ne olur alacak. Rakibimiz Southampton. Ve iki tane iyi oyuncumuz şu an aşağı bakıyor. Defanslarında zaten pek bir fark yok. Bugün şey yapacağım. Bir taktik değişikliğine gideceğim. Belki de taktiğimizde sıkıntı vardır. Yapacağım taktik değişikliği iki forvet oynatacağım. Böyle Mirheim'i alalım. Alamıyoruz. Pardon. Yerine Minandinho'yu koyalım. Şimdi pozisyonu düzenli yapıyoruz. Minandinho'yu alıyoruz. Şöyle forvete koyuyoruz. Santrafor diyelim. Böyle değiş. Bence böyle bir iyi. Hadi bakalım yeni taktik. 4-4-2'ye geçtim. 4-4-2 de pek sayılmaz bu 4-4-2 ama. Bakalım bu taktikle bir şeyler değişecek mi artık? İyi sonuç istiyor taraftarlar, yoksa Twitter'da hashtag istifa da bir hizmettir diye pankart, ne pankart, tweet atacaklar yani. Ya sonumuz istifaya kayıyor ya. Southampton'dan Lallana. Bizde hep kaleci gösteriyorlar. Zaten kaleci dışında adam yok. Hadi bakalım. Bu sefer ne olacak? Evet. Yine bütün topları bırakmaya başladı bizimkiler. Dakika birden golü yiyelim o zaman. Tamam, Jacob aldı. İyi bari. Koşabilecek mi? Koşamaz. Versin Tyler'a. Tyler koşar diyecektim. Tanka gitti o top. Garipti. Kasma oyun ne oluyor? Eyvah. Mark tamam. Tamam, kanada çıktık oradan. Richard çek. Lan Richard. Abi sağ bek yok takımda. İki oyuncu da. Uy, Mark güzel müdahale dedi. Nereye bakıyorsun sen? Nereye gidiyorsun ya? <clears throat> O girseydi var ya.
Seni var ya.
Güzel Minandinho aldı. Attı pası da. Deni tamam. Koş ak ak oğlum ak. Ak. Tamam. Orta kafa gol. Ne oluyor? Gol gelecek. Hadi hadi atalım artık şu rahatlayalım baştan. Ne yapıyorsun oğlum? Harika. Tyler ne yapıyorsun orada? Tamam. Bunu yapıyormuş. Taş bizim. Tyler'a atsaydım keşke. Tyler gitme, nereye gidiyor?
William dokundu ama orada müdahale geldi. Uzaklaştırıyorlar. Sen indir. Şaka gibi böyle kafa pası görmedim ben hayatımda. O ne? Bomboş adam bir de. Neyse kötü vurdu. Anladık. Sağ kanattan gidemeyeceğiz. Sol kanattan girelim. Bir de konuşabilsem. Çok güzel Jacob. William. At William'a. William bıraktı tanka ama geçmiyor. William geri aldı. Tank at. Ya direkt vur 2 saat. Oyalandı orada. Uf tamam. William'ın. Çok güzel. Spiker adını söylüyorum inan diyeyim. Söylemesin ben ne diyorum ya. Deniz'den orta. Arkada Jacob. Kimse dokunamıyor. Mükemmel bir orta. Deni takımdan kovulmak üzere. Az kaldı. Tövbe tövbe. <gasps> Kaleci. Bak yine dönenden yemeyek. Abi önün arkandan geldi adam. Önüne nasıl geçebiliyor? Sen nasıl bir armutsun Richard? Lan Jacob koş bir kez ya. Sen nereye kayıyorsun? Kime kayıyorsun? Kim yok? Kimse yok orada. Abi her maç böyle az gollü de geçsin istemiyorum. Tamam <laughs> 10 tane falan gol yiyek. Her maç birli birli. 2 gol olmadı bir takımdan.
Bir yumak olunup havaya sıçrayıp seviniyorlarsa bunu yani illa tribünlerin sağa inmesi gerekiyor yani.
Yokomaraş gir. Tamam, Yokomaraş bu maç çok güzel oynuyor. Dedim ya birazdan hata yapar gol yeriz. Garanti. Aha Deni ne yaptı lan? Deni'den beklenmedik hareketler. Deni bir de şöyle çeker mi? Yok o kadar değil. Tamam. Richard'da kaldı. William vuramadı kafayı. Deni indirir mi? İndirdi valla. Minandinho'dan çok kötü bir şut. Oyuncu değişikliği yeter bu kadar. Oğlum ne yapıyorsun? Penaltı yaptıracak kendi kendine. Kendi kaydı bu arada, ben kaymadım. Hazırlanın arkadaşlar. Gol yiyeceğiz birazdan. Oraya değil. Neyse geçti. Sol kanat nerede? Sol kanat geliyor. Sol. Oo, William rakibin üstüne yürüyor. Mükemmel bir hareket. Evet, seken top niye bizde kalsın? Bak bak. Sakatlamaya oynuyorlar şu anda. Bir saniye. Hayır. Tamam. William'a attım ortayı. Jacob koşuyor. Ne alaka? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Vallahi kaleci olmasa takım makım yok ortada ya. Muslera'nın bir tane kepsi vardı. Hakkımı helal etmesem takım cehennemlik diye. Tamam çıktık. Son oyuncu değişikliğini yapalım hemen. Ünsal. Bu değil. Ya Minan Dünya kalsın, iyi oynadı ya. Jacob çıksın. Tamam böyle. En iyi oyuncuları çıkarmış gibi hissediyorum şu an. İsmail Kartal tarzı. Ya offside'miş ya. Evet 0-0 bitecek sanırım. Dünyanın en sıkıcı analiz serisine hoş geldiniz. Daha sıkıcısı yok. Son dakika yemeyek. Son dakika yemek var, 1 puan. Tamam 1 puanımı aldım, ben gidiyorum. Lig maçı 6. Rakip Newcastle United. Garanti yeniliyorum. Ben şimdiden söyleyeyim abi. Pakkini seni hayatta almayacağım. Kal orada. Van Barat yukarı bakıyormuş. Ben Deni'yi oynatmayacağım bu maç. Richard Harty'yi de Face ne bileyim işte. Face diyelim biz ona. Face oynasın. Çok garip grup bir ismi var. Kendi stadyumumuzdayız. Bak bu sefer bizim bayraklar gösteriliyor kamerada. Uyarımı almışlar önceki videodan. Baksana Newcastle 4. 10 puan toplamışlar. Southampton da 8. girmiş. Bizden bir puan aldılar. Ha 13. olmuşuz lan. 3 tane atlamışız işte bu. Liverpool önündeyiz. Bu başarıdır. Bu bir başarıdır. İstifa etmiyor. Yine kasayı gösteriyor. Yani başka kimin gösterecek? Gösterecek adam yok. Hadi bakalım. Bu maç düzgün olur inşallah. Direkt açtın ortayı. Jacob uçamadı. Rashford indiremedi. Tank indirirsin. Jacob'a doğru kasma oyun. Jacob at onu. Kale direkt. William at onu. İşte böyle be. İşte böyle be. Ya beleş gol umurumda değil. Ulan sen de kaçır kaçır. Tamam. Bunu da kaçırıyordu az daha bu arada. Yüksekten vurdu bakın şöyle. İzleyelim tekrardan. Yine kaleci direkt bak. Abanmış topu. Oradan yakından abanmış topu. Dakika 5. Erkenden golü bulduk. Tamam. Erkenden golü bulup ortada kimse yok ama yapacağım ortayı belki seker. Aynen sekti. İstediğim gibi. Tamam bizde kalmaz o. Jacob geç gördü topu. Aha lan ne oluyor bu maç? Erkenden bulduk golü. Bulduk golü yalnız. Her şey olabilir. Belli olmaz ne olacağı. Van Borat. Bak yeni çıkardık. Takım coştu. Vazgeçtim, coşmadı. İndir Mark. Tamam sende kaldı top. Ama koş lan. Koşamadı. Tamam. Van Borat koşar. Çeksin şöyle. O nasıl orta? Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Neyse ne. Tank gir araya ya. Kanat boş. Hayır. Tamam. Çigrat son anda. Ama top onda kalmadı çünkü Çigrat çok ağır. Çigrat niye hala burada? Çigrat geri gitsin.
Tamam. Çok çok güzel değil. Çok güzel değil. Bak Faiz diğerlerine göre bir tık daha iyi. Sanırım sağ bekimi buldu. Aha. Hadi lan. Burası kimse yok. Allah kahretsin, koşamıyor adam. Bak vurma adama. Kimse yok ama Rasif koştu oraya. Aferin. Toplu koş. Ya faul var bak, öldü adam. Topla koşamıyor, topsuz koşuyor. Gelme Cisse. Papiss Cisse çok abanır, atar vallahi. Maşallah. Bizim takım yine armut topluyor. Lan dur, orayı değil. <laughs> Hayır orayı değil ya. Aha. Faul var. Orada William'a vurdu koşmasın diye. William intikam olarak topa dokundu sadece. Papiss Cisse korkutuyor bu arada. Lan. Tamam, Çikrat alamıyor ama. Bizde olmuyor böyle şeyler. Kanadı boş bırakmış. Beki daha doğrusu. Feyiz. Koş. Öyle bomboş. Çok fazla gitti. Neyse tamam. Hala bizde top en azından. Golümü ver. Tamam, çok güzel. Ortadan kaleye mi yapsın? Kaleye mi vursam? Ne yapsam? Korner mi? Tamam. William'ı atacağım. Boyu uzun diyeceğim. William arkadaymış. Yanlış yere attık. Tamam. Tank uç oradan. Mark al. Bir şey yap. Yok, alamadım. Bitmek üzere ilk yarı. 2 dakika fazladan süre verdi. William al kal. Kalsın top. Kalmasın. Bir şeyler oluyor, anlamıyorum. Tank nereye gidiyorsun? Abi çocuk lan bu da. Öyle basılır mı çocuğa? Tamam. Allah kahretmesin kaleci. Dönen top. Yine kaleci. Abi bu kalecilerden ne çekiyorum ben? What the... Ya Allah aşkına bu neydi şimdi? Bu buradan gol yemeyek ya. Saçma sapan. Tamam yemedik herhalde. Bilmiyorum, emin değilim. Ne oldu orada hiçbir fikrim yok. Saçma sapan bir şey oldu. O pas ne? Paslara bir şey oldu. Yardım edin.
Dayanamıyorum, dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum.
Yardım edin.
Dayanamıyorum.
Çık tamam. Aferin. Lan ne oluyor? Oyuncu değişikliği. Tahmin gelsin. Tahmin de takımın yepgenç yeteneklerinden bir tanesi. 17 yaşında falan da, 16-17.
Birkaç seneye harika olur ama oynatmamız lazım ki daha hızlı gelişsin. O zaman herhalde ilk kez oynatıyorum derken gol yedik.
Dayanamıyorum, dayanamıyorum.
Bir de şu avuta koşan adam yaptı ya.
Dayanamıyorum.
Gün gelir devran döner. Demiştim ilk dakikalardan atmak o kadar fazla da şey bir şey değil. Ama tank böyle pas atarsa biz yeniliriz yani. Takımın en iyi pasörlerden birisi böyle pas atarsa tabii ki de yeniliriz. Normal. Belki bu maç şeyi de kırılır. Şey yine. Abi niye kimse topa koşmuyor? Aa! Kale! Offside. Şey laneti kırılır. Bir maçta 2 gol atmayan takım. Mükemmel Türkçemi sergiledim yine. O da neydi? Of, tank kırdı adamın <laughs> yani. Abi bak adamlar gol attı bir anda canlandılar. Böyle olmamalı işte. Al işte.
Dayanamıyorum,
Hafif süs attı. Tank sinirli. Hiç sinirlenme sen. Atamıyorum pas. Yürüyüşe bak. Öyle yürüyüş mü olur lan? Yönetim istifa tweetleri şu anda doluyor taşıyor. Bilmiyorlar ki benim suçum yok. Oyuncular özürlü. Benim taktiğim gayet de güzel. Şöyle tamam. Çok güzel atak geldi bu arada. Tyler Aban lan. Hadi be yanından geçti tamam. Dokun. Tamam. Dokun. Bir daha. Üçü yemeyek. Lütfen. Şu an hala bir puan alma ihtimalimiz var. Üçü. Tamam. Abi çok stresli şu an. Hayır ya. Bak şöyle salak salak hatalar atmayın. Pası atıyorum atmıyor. Hatalar atmayın yalnız abi. Face ne yapıyorsun? Face tut. Yak be. Cikrat orada deli taklidi yaptı az önce. Ve 3'ü yedik mi? Hayır. Dönen toptan. Tabii ki de yedik. Dönen toptan ne zaman gol yemiyoruz ki? 3-1 oluyor. Şom ağzımı açtım yine. Dedim ki bir maçta hiçbir takım 2 gol atamadı şu ana kadar. Ve Deli United diyorum. Newcastle United şu anda bize mükemmel bir performans sergiliyor. Hemen oyuncu değişikliğine gidiyoruz. William çıkıyor. Beleş gol atıp şey yapacağımı sanma. Ölen eden Face var. Face yerine adam yok. Tank çıksın. Berbat oynadı. Leonardo gelsin. Gol atmamız, bu takımın 2 gol atması imkansız. Düzeltme yapıyorum. Bizim takımın 2 gol attı. Bir maç yok. Evet, Leonardo nereye gidiyor? Tarih fark yiyeceğiz. Gerçekten de öyle olacak galiba. Oo, sıyrıldı. Çok güzel. Oo, vay canına. Top nereye gidiyor? Please, lütfen bir şeyler yapın. Lütfen bir şey yap. Koş bir şey yap.
Çeksene kenara. Tyler senin lan o. Aha hadi lan. Tahmin öyle atmayacaksın. Mark aban. Mark aban. Plas atmasını bekledim bu arada. Şey abandı. Yakamaraş bu arada, Yakamaraş dışında adam yok takımda. Ben anlamam. Rakip Swansea. Yine fazla iddiası olmayan bir takım diye düşünüyorum. Van Borat kalsın diye niye almıyorum.
Gerçekten bu acıyı en derinimizde hissettik. Vallahi çok mutluyuz.
Pak yeniye bak. İki maçtır yukarı bakıyor. Diyor ki beni oynat. Hayatta oynatmam seni.
Vallahi çok mutluyuz.
Şu diğer bek seçeneğimiz Volchek. Bunu da bir deneyelim. Swansea 9'muş. Biz yine 16'ya gerilemişiz. <laughs> Liverpool küme hattında. Neyse Liverpool'un durumu bizden kötü ya. Hadi bu artı istifa etmiyor. Evet, kimi gösterebilirdi ki? <laughs> Tabii ki de Kaso'ya. Başka oyuncu yok zaten takımda. Diğerleri adam mı? Baksana William değişik yerlere koşuyor. Vay canına. Niye öyle bir pas oldu? Geçti peki o? Oh my god. De Guzman. Ben Swansea'yi tutuyorum. Biz kümeye düşeceğiz. Kümeye düşeceğiz. Harika bir cümle. Türkçemi de unutturdular. Yok Maraş. Sen bozma lan bari. Kim var orada oğlum? Kime atıyorsun ya? Aksiyonlu başladı maç. Minan diyor gelişine vuracaksın oğlum. Bak kontrol etmeyin şu. William. Hayır ya oğlum bak. Normal gol atamıyoruz. Sen ne deniyorsun? Adam vole mole deniyor. Uçan vole deniyor hatta. Normal vole de değil bu. Tamam indirdi tank. Minan diyor çabuk dön. Aferin. Ya. Maşallah dediğim iki gün yaşamıyor. Gerçekten yaşamıyor. Yön tuşunu basamıyormuşum. Tyler al onu. Po, hayda ne oluyor? <laughs> Kasaya nereye atladı balıklama? Ay! Sıyırdı geçti. Mark çok güzel vuruyor bu arada ya uzaktan. Ben Mark'la deneyeceğim böyle. Yoksa gol atamıyoruz. Ulan nasıl?
Ben Milan pas atamaz ki. Bak bu da bunu atamadı. Şeyi gördüm orada, William'ın aktığını gördüm. Ama çok güzel. Hop. Yürü be Jacob. Ama sen nereden çıktın ya? Abi sekip bize düşmüyor. Hop. Tyler çalım yedi. Guzman bize gol atan adam değil mi bu? Çok koşuyor abi. Ben bunu size nasıl öğreteceğim? Sekti. Bizde kaldı. Tamam. Hayret. Koş oğlum Jacob. Guzman'ımız varsa bizim de Jacob'umuz var. Bas hadi bas. İşte böyle. İşte böyle. Tamam dur, çok koş. Ne yapıyorsun? Çiğ offside yok. Eyvah. Ama William'ın önü bomboşmuş. Doldular. Uy tamam geçti. Geriye dönüyorum bak, geriye dönüyorum ben. Herkesi kovuyorum takımdan, kendim oynayacağım. Burası niye kasıyor lan? Kanat yok gibi. Ya abi girmiyor, hiçbir şey girmiyor, olmuyor.
Dayanamıyorum.
Per Xavi, assistència de Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi.
A, takımın önü düştü. Ne oluyor lan, İngiltere Kupası mı? Crystal Palace. Tamam, kupa maçımız var. 18, bir saniye, 18 mi?
Kanepenin köşesinde sabah.
Şimdi oyuncuların gelişme süreci var bu arada bildiğiniz üzere. Oyuncular seneye baya güçlü olur bazıları. Ama seneye kalacak mıyız biz? Ne yaptım ben de? Seneye kalacak mıyız? İşte önemli olan o. Bir alt lige düşüp geri çıkarız belki. Leicester gibi artık. Böyle bir şey deneyeceğim. Offside. Yapılan şunu.
Ne yapıyorum ben? Tam bu benim hatam değil. Benim hatam olunca şey yapıyorlar bu arada. Telafi ediyorlar. Kendi hatalarıysa telafi edemiyorlar. Bak mesela bu benim hatam değil. Ama Mark telafi etti. Mark adam çünkü. Jack niye bir kod durdun ya? Mükemmel bir şey olacak. Neyse sen yine kurtarırsın oradan. Yaparsın ortanı da. Bizden kimse adam değil ama. Mark vurmalık pozisyon. Jacob, Jacob, Jacob açmayın ayağınızdan. Açmayın. Alırsın. Sen alırsın. Alamazsın. Nasıl alacaksın ki? Kanka sen alırsın. Kanka sen de alamazsın. Döndü dolaştı Mevlana oldu. Oh mis gibi boşluk. Al işte. Bir anda bir tane pas atıyorlar. Bizim savunma mal kalıyor. Yok bak hayır girmesin o artık yeter. Fazladan çekme işte şu fazladan şeyi yapma. Top hala Jacob'da. Golü tamam bizde top. Yok artık. El alemin kalecisine bak. Bizim kaleciyi de artık sinirleniyorum. Hayır 3 maç yedi, 3 tane gol yedi az önce. Tamam belki hatası olmayabilir ama. Şuna bak şuna. Bu ne oğlum bu ne?
Kanepenin köşesinde sabahlıyor.
İşte bu ya. Abi sevinemiyorum şu gole. Bak genç. Sami 17 yaşındaymış bakın. Evet. Gol yedik. Pardon gol attık. Niye yemeyelim? Şöyle bir şey gördüm ama. Tamam. Tamam. Peki. Peki at at pas attım.
Emeghara, Emeghara. Taca gitti top.
Yok geçmez. Niye geçsin? Rakipte bizim oyuncu yok ki geçsin o pas. Niye geçsin? Ne yapıyorsun? Ya kaymıyor bir de. Kaysana oğlum. Sen yıkarsın bunu. He aynen oradan atacağım. Yeneceğim lan sizi. Yeter artık ya ben dayanamıyorum.
Dayanamıyorum, dayanamıyorum.
Aşağıya. Çok geç atıyorsunuz pasları. Bir de oyun kasıyor. Şaka gibi ya. Al işte şöyle alacaksın. Gireceksin araya. Atacaksın pasını. Sen de böyle atacaksın pasını. Ama onu 3 kişi birden tutuyor yani. Gol attı diye sadece. Sen de çekeceksin böyle yapacaksın ortanı. Kimsenin olmadığı yere tabii ki. Oradan kornere gidecek ama şansına. Paslı kullanacaksın sonra. Yine ucu ucuna paslar atacak rakipler. Yine bizim alamayacaklar iki kişi. Biri mal mal koşacak. Diğeri de yaptığı müdahale çok saçma olacak. Şöyle çalınmayacaklar. Tamam, aynen. Pası atacak mı? Acaba bugün. Taş bizim ver.
<laughs> Aha lan. Bak vuruyor, direğe çarpıyor, dönüyor, bir daha atıyor. Kendine asist yaptı bildiğin. 2-0 yeniyoruz. Kupada galibiyet alıyoruz. Güzel. Benim yerine tahminim oynatsam. Şu an gerçekten yani bir maçta eşitlendiler. Hayır hayır hayır. Hayır. Biri yersek ikinciyi de yeriz. Garanti.
I don't know what I'm doing.
Çigrat. Ne yapıyorsun Çigrat? Tamam aferin. Bir daha yapma. Ama. William'da bacak yok. Koşamıyor. Her like William'a bacak. Tankçı hiç yakıştıramıyorum sana bu performansları. Leonardo gel. William def edeceğim seni takımdan. Yeter artık. O attığın gol seni kurtaramaz. Ya ne berbat bir pas o ya. Kaleciye mi pas atıyorsun? Kime atıyorsun ya? Top tahmin değil. Hayır hayır. Milan Rasfit'ten daha iyi. İtiraz etmesin. Of. Abi nasıl bu kadar hızlı çıkabiliyorlar? 2 saniyede bizim kırmızı yiyeceğim. Bana ne?
Ya durdursana kardeşim, durdur.
İsabetli uzun pas atarsak bizim takım adam olur. Adam olur. Tahmin taşıdı maçı. Günün sonunda ligde 18.yiz. 5 puanımız var. Kupada bir üst tur atladık. Para yok. Bir şey yok. Umarım bir sonraki bölüm ligde de artık ilerleme kaydedebiliriz.